Kararlarımızla cesurca öğretmenlerimizin yanında olduk. Birçok eylem kararımız var. Hiçbir sendikanın yıllardır alamadığı eylem kararlarını aldık. Şu an arkadaşlarımız uyguluyor. Köylere sürgünlerini engelledik. Gece yarıları aranmalarını engelledik. Telefon numaralarının öğrenci ve velilere verilerek tacizlere varan sıkıntılar yaşamasını engelledik. En önemlisi de okullardaki sıkıntı yaşayan okul müdürüyle, ilçe milli eğitimle veya okul içerisindeki herhangi bir problemde bizzat genel başkanımız, başkan yardımcılarımız, il başkanlarımız sadece dilekçe yaz hocam demedik. Okuluna gidiyoruz. İl milli eğitimi, ilçe milli eğitimi arıyoruz. Genel müdürlükleri arıyoruz. Hatta üyemize dilekçesini yazıyoruz. Ayrıca biz bir de sendika olarak yapılan usulsüzlük ve yanlış üzerine kendimiz de bildirimler ve dilekçeler yazıyoruz. İki kaymakamı yetki aşımı yaparak keyfi öğretmenleri farklı okullara göndermesine biz İçişleri Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunduk. Kaymakamlar hakkında. Bunu hangi sendika yapmıştır?